Slash Gamer'dan herkese tekrar merhaba. Yepyeni bir duyuruyla sizlerle birlikteyim. Şu anki resimden de anlıyorsunuzdur. Size son Battlefield 3 videomda bir şey söylemiştim ilk başlarında. Hepinize bir karne hediyem olduğunu söylemiştim. Ben bunu uzun süredir düşünüyorum. Evet, zor olacak, çok çok zor olacak. 2013'ün sonunda bir canlı yayınımda da söylemiştim böyle bir şey düşündüğümü. Çok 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 zor olacak ama baş edebilirim arkadaşlar. Siz çok istediniz. Harbiden her gün ben 40 tane yorum almaktan bıktım bölüm 4'ten. Devam etsin, devam etsin diye. Arkadaşlar, Son Hava Bükücü serisi devam edecek Minecraft'ta. Bir dizi şeklinde olacak. Yani her hafta bir bölüm olacak. Evet, biliyorum çok zor olacak. Haftanın 3 gününü bu şekilde geçireceğim biliyorum. Ama sizin için değer. Sizden istediğim tek bir şey var bu konuda. Arkadaşlar, son zamanlarda izlenmem çok fazla fakat like'larım çok az. Üstüne fazladan dislike yiyorum. Bu videoyu 60 like yaparsanız eğer Son Hava Bükücü devam eder. Ama eğer yapmazsanız, 60 like'a çıkmazsa bu video, Son Hava Bükücü'yü ne zaman 60 like'a çıkarsa o zaman devam ettiririm. <laughs> Böyle de bir şey yaptım. Evet, yaz, ya diyelim ki 60 like oldu. Yaz olacak. Zaten bir hafta kalmış yaz tatiline. Bir hafta geçecek ki ilk bölümü ve ilk bölüm biraz daha uzun olacak. Önce de olanları da anlatacağım. İlk bölümün çekimlerini bitireceğim. Bu arada Minecraft'ta olan ve özellikle premium olanlar premiumum yazıp alta Skype'larını yazsın. Premium olmayanlar premiumum yok yazıp alta Skype'larını yazsın. Hepinizi alacağım. Büyük bir kadro lazım. Lütfen mikleriniz kaliteliyse yazın Skype'larınızı. Evet arkadaşlar, Son Hava Bükücü devam ediyor bir dizi şeklinde. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.